Merhaba, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugün sizlere bu modelin yapılışını göstereceğim. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ortalarını bu şekilde yapıyorum. Şimdi buraya bir zürafa yaptım. Zürafamızın içine düğümümü atıyorum. Bu şekilde üç tane yaprak yapacağım. Şimdi ters çeviriyorum. İlk yaprağımızın içine batıyorum. Şimdi diğer yaprağımızın içine batıyorum. Bu şekilde boşluk bırakarak. Şimdi üçüncü yaprağımın içine battım. Şimdi tekrar çeviriyorum yazmamı. Şimdi bu ilk boşluğun içine batarak düğüm atıyorum. Sonra yanındaki boşluğumun içine batıyorum. Şimdi bu boşluğun içine batarak yukarıdan düğüm atıyorum. İki tane zürafayı atlayarak üçüncü zürafanın içine batıyorum. İpliğimizi ayarlayarak zürafanın içine düğümümü attım. Şimdi aynı şekilde bir tane daha yapacağım.
Yanına dört tane zürafa yapıyorum. Şimdi bir zürafa atlayarak diğer zürafanın içine batıyorum. Bu kadar bir boşluk bırakarak. Şimdi ipimi dönerek başa bir düğüm atıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağımın içine batarak üstten düğümümü atıyorum. Şimdi içine batarak üstüne bir daha yaprak yapıyorum. Böyle küçük bir yaprak yapıyorum. Şimdi boşluğumun içine batarak biraz buradan ipliğimi bırakarak bu şekilde düğüm atıyorum. Tekrar bunun içine batarak üstten düğümümü atıyorum. Aynı şekilde üzerine bir küçük yaprak yapıyorum.
Şimdi tekrar aşağıya batıyorum. Yine ipliğimi biraz uzun bırakarak aynı şekilde üstünden düğüm atıp küçük bir yaprak yapıyorum. Bu şekilde beş tane olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Her seferinde ipliğimizi biraz daha uzun bırakarak böyle beş tane yapıyoruz. Beşinci yaprağımı da yaptım. Şimdi aşağıya batıyorum. Buraya iki tane bu boyda yaprak yapıyorum. Şimdi yazmamı ters çeviriyorum. Başa bir düğüm attım bu şekilde. Buraya da küçük bir yaprak yapıyorum. Buradakinin aynısını bu tarafa da yapıyorum.
Bu şekilde dibine battım. Burada da beş tane yaprak oldu. Şimdi tekrar yazmamın düz tarafını çevirdim ve arkadan ipliğimi düğümlüyorum. Arkadan ipliğimi düğümledim. Şimdi yanındaki zürafaya batıyorum. Buraya da dört tane zürafa yapıyorum. Alt tarafı bu şekilde devam ediyor. Şimdi üzerine yapılışına geçelim. Buradaki baştaki yaprağımın içine düğümümü atıyorum. Şimdi yanındaki yaprağımın içine düğüm atıyorum. Bu kadar boşluk bırakıyorum. Bu ipliğimi altına alarak başa bir düğüm atıyorum. Buranın içine yedi tane aynı boyda yapraklar yapıyorum.
Yedinci yaprağımı da yaptım. Şimdi yazmamı dönüyorum. Baştaki yaprağın içine bir düğüm atıyorum. Buraya bir küçük yaprak yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi yanındaki yaprakların içine batarak sona kadar devam ediyorum. Bu şekilde aralık bırakarak. Şimdi tekrar dönüyorum. Bu baştaki boşluğun içine batarak bu şekilde bu tarafa da bir geniş yaprak yapıyorum. Şimdi tekrar bu boşlukların içine batarak sona kadar devam ediyorum. Bu şekilde zürafalar yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Karşıdaki şekilde buraya da geniş bir yaprak yapıyorum ilk zürafanın içine batarak.
Şimdi zürafaların içine batarak aynı şekilde sona kadar devam ediyorum. Tekrar dönüyorum. Buraya yine bir geniş yaprak yapıyorum. Zürafaların içine batarak devam ediyorum. Son bir zürafa kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Burada bir zürafa kaldı. Tekrar son kez dönerek önce buraya bir düğüm atıyorum. Üzerinin yapraklarının düzgün olması için. Üzerine de üç tane yaprak yapıyorum. Şimdi sonuncu yaprağımı da yaptım. Modelimiz bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.